Her bir parçanın içinde kökün başına iki gelecek şekilde bu ifadeleri üç eksi iki çarpı burada beş bölü dört artı yine kök içinde üç artı ikiyi buraya yazıyorsak beş bölü dört şeklinde işlem yaparak sonuca gidebiliriz. Ancak burada kök içindeki ifadelerin eşlenik olduğunu görüyoruz. Bunu kullanmak için farklı bir yöntem kullanabiliriz. Sonuca x dersek, iki tane kareköklü ifadenin sonucu var burada. Bunların negatif olmayacağı belli. Sıfır da olamazlar. Sonucun pozitif olması kesindir. Biz x'i buradan buluyoruz. Her iki tarafın karesini alırsak, a artı b gibi bir ifadenin parantez karesi birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi şeklinde alınır. Birincinin karesini aldığımızda dıştaki kök gider. üç eksi burada kök beş kalır. İkincinin karesini hemen alırsak burada yine kök gidecek. üç artı karekök beş kalacaktır. Çarpımlarının iki katı dersek ikiyi başa yazalım. Aynı dereceli terim, e, kök olduğu için kök içinde a eksi b, a artı b şeklinde yaparsak iki kare farkından üçün karesinden dokuz, kök beşin karesinden beş gelir. Burada da aralarında iki kare farkı olduğu için eksi olur. Topladığımız zaman bütün bunları eksi kök beş artı kök beşi götürecek. üç, üç daha altı olur. dokuz eksi beş dörttür. Karekök dört dışarıya iki çıkar. iki kere iki de dörttür. altı artı dörtten on gelir. Dolayısıyla x kare dediğimiz sayı eşittir ondur. Buradan x eşittir eksi veya artı karekök on gelecektir. Ancak burada zaten e, pozitif olanı tercih edeceğimiz için sonuç karekök on olarak bulunur.